Ya. Tüm bilgi bu işte. O yüzden bu gece gidersiniz, halledersiniz işi. Var mı benden başka isteğin?
Yok. Sağ ol.
Ne sağ olun lan. Teşekkürlük bir durum yok burada. Sonuçta ikimiz de görevimizi yapıyoruz, öyle değil mi?
Olsun canım. Sonuçta bu kadar kısa sürede.
Emir bırak şu kibarlığı, tamam mı? Gerçekten. Bak bir şeye ihtiyacın olursa haber ver, tamam mı? Neyse kaçayım. Sizin muhabbeti daha fazla bölmeyeyim.
Yiğit. Bilmiyordum ben de.
Kim o?
Benim.
Aa. Hayırdır? Geç.
Yok. Sen gel.
Kimmiş gelen Derya?
Selim gelmiş Neriman ablacığım geliyor. Aa, ne oluyor be?
Ya hadi.
Ne oluyor gece gece? Bir şey mi oldu? Niye sıkıyorsun oğlum elimi?
Ben şeye geldim. Nikah günü alacağız da.
Ee,
Hangi gün uygunsun Derya? Onu sormaya geldim. Hani nikah şahidim olacaksın ya malum.
ben her gün uygunum Selim'cim. Yeter ki sen iste.
Ben ne istiyorum biliyor musun Derya?
Ne yapıyorsun be? Bir gören olacak. İyice tuhaflaştın sen ha. De- delirdin. Öpüştük resmen ya.
Ne var ya? Allah Allah. Ağzımdan kaçtı.
Geri zekalı. Ağzımdan kaçtı diyor bir de. Hasta ruh. Aptal ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.